Evet, herkese merhabalar olsun. Sevgili dostlar, bugün sizler için bir aşk ritüeli hazırladım. Şimdi bu aşk ritüelini hazırlarken benim e, sevdiğim insana dair e, bir dileğim olması gerekiyor. Mesela ben ne dedim? Sevdiğim insanı düşünerek barışalım dedim, tamam mı? Yani barışalım, kelime barışalım. Dileğim bu benim. Şimdi burada yapmanız gereken bazı şeyler var. Ve bunları yaparken de birkaç materyale ihtiyacınız olacak. Nedir bu materyaller? Öncelikle şöyle, ben düz bir daire çizmek için e, bir kapak ayarladım. Tabii çizimi iyi olanlar varsa aranızda bu kapağa da gerek yok. Ben bir daire çizeceğim için, düzgün bir daire olmasını istediğim için bu kapağı tercih ettim açıkçası. Bununla beraber dört adet tarot destesinden seçtiğimiz kartlarımız var. Nedir bu kartlar? bir. Aşıklar kartı. iki. Kupa ikilisi kartı. üç. Azize kartı. dört. Ay kartı. Tekrar ediyorum. bir. Aşıklar kartı. iki. Kupa ikilisi kartı. üç. Azize kartı. dört. Ay kartı. Ek olarak bir adet toplu iğnemiz. Sevgili gönül dostları, bir adet toplu iğne. Bunun dışında son olarak da bir adet kırmızı mum ihtiyacımız var. Kırmızı mum ama bunun şu uzun mumun kırmızısını tercih ederseniz çok daha iyi olacak. Şu an benim elimde kırmızı mum bittiği için turuncu mumla size gösteriyorum ama bu mum kesinlikle kırmızı bir mum olacak. Bunu unutmayın. Ben sadece örneklendirmek amaçlı bunu getirdim sizlere. Şimdi hep beraber bir bakalım bakalım neler yapacağız. Şimdi dileğimiz neydi? Ben dileğimizi sevdiğim insanla barışmak demiştim, değil mi? Şöyle kartlarımızı bir kenara alalım. Hatta şu mumlarımızı da biraz kenara alalım ki sizler daha iyi görebilin. Gördüğünüz gibi kapağımızı şu şekilde ortaya koydum ve bir daire çiziyorum. Dediğim gibi çizimi iyi olanlar varsa bu kapağa da hiç gerek yok aslında. Evet, gördüğünüz üzere bir adet daire çizdik. Görebiliyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Şimdi dairemizi çizdik. Ne yapıyoruz? Yapacağımız şey şu olacak. Öncelikle şuralara dört baş meleğin ismini yazacağız. Nerelere yazacağız? Şimdi hemen gösteriyorum sizlere. Şurayı Mikail yazıyorsunuz. Tamam mı?
Gördüğünüz gibi bir saniye yaklaştıralım aslında biz bunu. Hı. Olmadı. Hı. Şurayı Mikail yazdık. Üste Mikail yazdık, tamam mı? Dört baş meleğin isimlerini yazacağız. Mikail, Cebrail, hemen altına Cebrail yazıyoruz. Tamam mı? Burayı da Cebrail yazdık. Burayı Mikail, burayı Cebrail. Burayı hemen sol tarafınız. Sol arkadaşlar, kamera açısında size sağ gibi görünebilir ama sağınızı solunuzu biliyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Yani ee, bu kamera birazcık açı açısından ters gösteriyor. Hemen sol tarafa da, dairenin sol tarafına da İsrafil yazıyorsunuz. Hemen diğer tarafa da, sağ tarafa da Azrail yazıyorsunuz. Azrail son meleğimizin ismi oldu. Şimdi yapmamız gerekenler neler? Öncelikle şu kartlarımızı gördüğünüz gibi şöyle aynen şu şekilde yerleştiriyoruz. Yerleştirdik. Ve toplu iğneye ihtiyacınız olacak dediğim gibi. Mumunuz da kırmızı olsun. Tekrar söylüyorum, mumunuz kırmızı olsun. Benim elimde kalmadığı için ben bunu size turuncu mumla gösteriyorum. Şimdi ben ne demiştim? Benim dileğim neydi? Barışmak. Burayı barışmak yazıyorum. Tamam mı? Toplu iğne ile barışmak kelimesini yazıyorum. Yazdım. Gördüğünüz gibi barışmak kelimesini yazdım ve şimdi ne yapacağız? <clears throat> Evet. Şimdi mumumuzu yakıyoruz. Ama mumumuzu yakarken de şu şekilde biraz daha kaldıralım ki. Hı. Bunu yakarken aynen şu şekilde söyleyeceksiniz. Mikail, Cebrail, İsrafil ve Azrail aşkına. Sevdiğim benimle barışsın. Mikail, İsrafil, Azrail, Cebrail aşkına. Sevdiğim benimle barışsın. Mikail, İsrafil, Azrail, Cebrail aşkına. Sevdiğim benimle barışsın.
Ve mumunuz bütün gün bu şekilde yanabilir sevgili dostlar. Bu mum bittiği zaman da bu kartlarınızı şöyle e, <clears throat> üst üste koyun, tamam mı? Üst üste koyarak bir gece yastığınızın altında uyuyun. Sevdiğiniz inşallah Allah'ın izniyle sizlere dönecektir. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.